We'll make a new tomorrow.
Şöyle. Limitler dahilinde bir balık ama tabii ki geri iade. Aldım. Şey yapmamız lazım çocuğa. Aha. Hadi git. Arkadaşlar LRF takımla aldık balığı. Maket Seahorse. Şimdi bu ufakla geri salacağız. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, günaydın. Bugün LRF takımıyla levrek avlamaya geldik. Deneme atışında ilk başta bir tane espende kaldım. Onu geri iade ettim. Şimdi devam ediyoruz bakalım.
Bahadır çekiyor. Bu buna nasıl atlar lan? Salamadı.
Ulan balık aldık galiba. Açık mı lan şu?
Açık.
Belli oldu.
İlk atışta su üstüyle, hadi bakalım. Gel gel gel. Şuna bak. Şuna bak. Bunlar daha çok hareketli oluyor büyüklere göre ya. Bir dakika, her tarafımın misine dolaştı arkadaşlar. Hadi bebeğim. Bir kere çırpınsan gideceksin lan. Şşt. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi şöyle su üstüne attık. Levreyi kendine göstermemek önemli. Kıyıdan belki 3 metre 4 metre gerideyiz. Sudan pardon. Bahadır arkasında var değil mi?
Aynen.
Kıyıya kadar aksiyonu bozmayın arkadaşlar. Sudan çıkar canına bile atlayabiliyor bu balık. Takip ettiyse tekrar aynı noktaya atış yapın. Hop. Oy. Oy. Hadi. Aksiyonu bozmayın benim gibi heyecanlanıp. İlk defa lan heyecanlandırdı balık beni. Vay be. Yapmazdım böyle hatalar. İki defa vurdu lan. Alamadı. O ne lan?
İş.
<laughs> Ne yaptı o?
Sen balıklar.
Hadi. Gel bakalım. Arkadaşlar. Balık. Şöyle göstereyim. Suyu sahteyle alındı. Hop dur bakalım. Şöyle. Limitler dahilinde bir balık ama tabii ki geri iade. Hadi bakalım. Allah Allah, niye vitesi almıyor? Karıştı mı? Bir şeyler olmuş. Aynen. Ya ulan dalga gelmeden atayım dedim.
Aldım. Hop. Bir tane daha bebekçik geldi arkadaşlar. İri balık çıkmıyor bugün. Sakin ol. Şunu da çıkardık mı? Özgürsün. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz da biraz yanlış attım. Hop. Güzel gitti aslında ama. Şöyle. Bugün büyük balıklar ziyaretimize gelmeyecek galiba. Sadece küçükler var. Neyse LRF takım. Her türlü zevkli. Yakala bırak. Zaten su üstü yemle alıyoruz. O da ayrı keyifli. Az sonra biraz güneş çıkınca dalarlı yeme geçeceğim. Seahorse'un geçen güzel balık aldığım sahtesi var. Karides gibi. Çekiyorum onu. Vurdurarak. Sürekli jerk aksiyonuyla. <clears throat> Bu şekilde de güzel balık kandıracağım yani. Şimdilik biraz su üstü. Arkadaşlar bir ricam olacak. Bu boy balıkları kesinlikle almayın. Geriye haydi. Bu balık 10 kilo geçiyor. Bana denk geldi mi 10 kilo? Hayır, denk gelmedi ama gördüm 8 kilosunu gördüm. Küçüğü sal, büyüğü al.
Bir de vurmadı mı? Çek. Gezerek at, levrek kap diyorum arkadaşlar. Farklı bir noktaya geldik. Şöyle ilk atışımı yaptım. Kendimi biraz sudan geri aldım arkadaşlar. Başladım VTD vermeye. Hop hop hop. Aldım. Aldım aldım aldım. Alırım dedim mi? Alırım. Güzel. Aha nereden almışım? <laughs> Lan. Hadi. Görüşürüz bakalım. Teknenin arkasına kardeş mi dökmüşler anasını satayım. Ben aldım. Bahadır sıra sende. Nereye gider lan bu? Hoppa. Çok güzelsin be. Tipe bak. Hop. Şöyle bir anda tutunca çırpınamıyor arkadaşlar. Ama eldiven tutmanızı tavsiye ederim. Jilet gibi şeyler var. Hadi. Yallah.
Kesin. Ben de şu Seahorse şey mi acaba?
Aldı mı?
<laughs> Gitti.
Aha arkasında aldı. Aldı, kamera açıkken aldı. Küfür etme Hasan. Kameraya göster, kameraya. Spandex al hadi ama. Bunu salacaksın değil mi abi? <laughs> Sal. At. Çekil. Çocuğa LRF yapmamız lazım çocuğa. Aha.
Hayal.
Fena değilmiş ama bunu nasıl alacağız abi?
Ama dur dur, fotoğraf fotoğraf. Hadi git.